Herkese merhabalar. Tarif Mevsimi kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim tepside pratik kumpir. Bu tarifi evlerinizde mutlaka denemelisiniz. Tepside kumpir için gerekli malzemeler: alt tabanı için altı adet haşlanmış patates, iki yemek kaşığı tereyağı, bir su bardağı rendelenmiş kaşar peyniri ve tuz. Üst harcı için istenilen miktarda yeşil zeytin, siyah zeytin, bir çay bardağı kornişon turşu, bir su bardağı mısır, bir kavanoz garnitür, bir su bardağı rendelenmiş kaşar peyniri, beş adet sosis ve sosisi pişirmek için bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı salça. Şimdi ilk olarak uygun bir kapta patatesi ezelim, kaşar peynirini, tereyağını ve tuzu ekleyelim. Tereyağını, kaşarını, tuzunu ekleyelim. Şöyle güzelce bir çatal yardımıyla karışmasını sağlayalım. Güzelce karıştırdıktan sonra ıslatmış olduğumuz borcamı alalım. Patatesi güzelce yaydıktan sonra uygun bir tavaya sıvı yağı ve salçayı ekleyip karıştıralım. Ve daha sonra sosisleri ekleyip güzelce pişirelim. Sosisler de pişti. Şimdi sosisli harcı patatesin üstüne yayalım. Kaşar hariç diğer kalan malzemeleri de yerleştirelim. Ve son olarak kaşarımızı da ekleyelim. Tepside kumpirim fırına gitmek için hazır. Önceden ısıtılmış fırında peynirler eriyene kadar pişirelim. Tepside kumpirim servise hazır. Üzerine ketçap ve mayonez gezdirerek sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Umarım tarifimi dener ve memnun kalırsınız. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.